2012 yılında kurduğumuz firma, tarım sektöründeki inovasyon ve sürdürülebilirlik ihtiyacını fark ederek harekete geçti. Bu bağlamda, organik ve organomineral katı ve sıvı ürünlerin üretimi konusunda derinlemesine çalışmalar yaptık. En dikkat çeken ürünlerimizden biri solucan gübresi olup, aynı zamanda organomineral katı ve sıvı gübre üretimini de ürün gamımızı zenginleştiriyor. Faaliyetlerimiz, Türkiye'nin tarım ve üretim alanındaki en prestijli kurumları olan Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı ve Tarım İl Müdürlüğü Hayvancılık Şubesi, Bitki Besleme Şube Müdürlükleri denetiminde gerçekleşiyor. Bu denetimler, kalite ve sürdürülebilirlik standartlarımızı yüksek tutmamıza yardımcı oluyor. Her şey, 2012 yılında doğanın ve tarımın sürdürülebilirliğine olan inançla başladı. 2015 yılında ise Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı'ndan alınan çalışma onayı ile faaliyetlerimiz daha da resmileşti ve genişledi. Sadece bir ürün üretmeyi değil, aynı zamanda ekolojik dengenin korunmasını ve sürdürülebilir bir tarımın teşvik edilmesini hedefliyoruz. Bu bağlamda, üretim süreçlerimiz lisanslı ve tescilli olarak, yüksek standartlarda ve doğanın dengesini gözeterek gerçekleşiyor. Temel amacımız, gelecek nesiller için daha sağlıklı, daha doğal ve kimyasallardan uzak bir dünya bırakmak. Bu vizyonla, doğal kaliteli, aslına döndürerek öz tadında organik ürünleri piyasaya sunmayı ve doğayı esas gücüne ve zenginliğine kavuşturmayı hedefliyoruz. Sıvı organik köklendirme. Bu ürün, bitkilerin kök gelişimini desteklemek üzere tasarlanmış bir organik gübredir. Sağlam bir kök sistemi, bitkilerin su ve besin maddelerini daha etkin bir şekilde almasına olanak tanır. Böylece, bitkiler daha sağlıklı büyür ve dış etkenlere karşı daha dirençli hale gelir. Doğal bileşenlerle hazırlanan bu gübre, toprağa kimyasal madde bırakmadan işlevini yerine getirir, bu da doğanın dengesini koruyarak hem bitkilerin hem de insanların sağlığına katkıda bulunur. Çinko büyütme. Çinko, bitkilerin büyümesi ve gelişmesi için kritik bir mineraldir. Bu organomineral gübre, bitkilerin genel beslenme ihtiyacını karşılamak üzere dengeli bir şekilde formüle edilmiştir. Sağlıklı bir büyüme sürecini destekler, yaprak ve meyve gelişimine katkıda bulunur. Kimyasalsız formülü ile hem bitki sağlığını korur hem de doğal dengenin bozulmasını önler.
10 Ultra A. Bitkilerin çiçek açma süreçlerini destekleyen bu organomineral gübre, özellikle çiçeklenme döneminde bitki besin maddesi ihtiyacını karşılar. Besin değerleri ile zenginleştirilmiş olan bu ürün, bitkilerin daha fazla ve kaliteli çiçek vermesini sağlar. Doğaya zarar vermeyen bileşenlerle hazırlanmıştır, bu nedenle hem toprak hem de su kaynakları korunmuş olur. Sol Power Besleme. Bu organomineral gübre, bitkilerin genel beslenme ihtiyacını karşılamak üzere dengeli bir şekilde formüle edilmiştir. Bitkilerin sağlıklı büyümesini, güçlenmesini ve hastalıklara karşı direnç kazanmasını destekler. Doğaya, insana ve bitkiye dost olan bu ürün, sürdürülebilir tarımın temel taşlarından biridir.